Evet arkadaşlar, merhaba, ben Hasan Gökmen Yılmaz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Counter Strike Turkey Edition'ın final bölümünü oynuyoruz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Ben Hasan Gökmen Yılmaz, videoya geçiyorum. Herkes yerini alsın, videom başlıyor.
Düşmanları hemen şöyle bulalım avlamayı. Bulalım avlamayı. Tövbe. O bizim adamlarmış, pardon. Abi sık da öldü ha, Allah Allah. Sakin sakin gitmem lazım. Geber. Bakalım adam bulabileceğiz mi? Susturucuyu takayım şöyle. Şu evde olabilir mi? Abi çıkamadım ya. Canım da boşu boşuna gitti. Lan ölsene. Allah Allah. Abi çok açık da vermeyeyim ama öldürdü bizimki. Abi birbirlerini görmüyorlar ya, böyle bir şey olur mu? Çok sıcak bir fight dönecek şimdi ama birbirlerini bulsalar bulamıyorlar ki. Hadi abi sık abi, sık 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 sık. Oğlum kaldılar lan. Belli zaten abi kazanacakları. Getir bakayım şuraya benim silah. Şimdi tek atma zamanı geldi. Şöyle lan. Ölmüyor ki tekte ya. Ne biçim silah aldım bilmiyorum ki. Mermisini de almamışım. Allah Allah. Şurada adam olabilir mi? Yok. Gidiyoruz düşman avlamaya. Düşman çıkmıyor ki korkusuna ya. Neredesin, gel. Gel bakayım, gel bakayım. Allah Allah. Adamı kaybettim ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan ya ya diyorum, sonra kesmek zorunda kalıyorum ya. Tam gaz devam. Allah Allah. Nerede bu adamlar ya? Bizim adam ölmüş. Lan! Lan ölsene ya. Allah'ım böyle bir mallık olabilir mi ya? Böyle bir mallık olabilir mi ya? Abi sen nasıl vurursun beni ya? Bizim adamlar da öldüremez ki usta şimdi. Kaybedeceğiz bu turu kesin. İn. Bakayım kim var burada? Abi karşı takım bir kişi kalmış. Onu da vurun yani artık. Bizim takım kaç kişi? 3 kişi. Onlar bir kişi. Evet arkadaşlar, bizim takım kafayı yediği için başka map açtım. Şöyle başladım hemen. Bu map de güzelmiş ama ha. Kanalizasyondan gideyim. Kastı. Sebep? Fight dönüyor ama nerede dönüyor ben de bilmiyorum. Abi çok kastı lan. Ya böyle şey olur mu abi, kastı ya. Hadi abi öldür şunları. Öldür öldür. Öldürdü. Hadi ikincisini de öldür. Oğlum bir de 1 ve 4 atıyormuşum. Ne güzel olur ha. Sıkıştırdılar. Mecbur olacaktı. Yani ölmeme gibi bir şansı yoktu. Evet, alamıyorum onları. Boncuk atarla devam. Bakayım şimdi. Abi seri olmam lazım. Seri seri. Dur bir sen öl. Bir saniye sakin. Bakayım adam yok ama. Gördüm dur. Gördüm. Gördüm.
Senin kafanı s**.
Abi Allah Allah. Hadi kardeşlerim, bu işi başarabilirsiniz. Sık abi, sık abi, sık abi, sık abi, sık abi. Tamam. Şimdi geldi oynamanın zamanı da zühtü.
Şimdi geldi sevişmenin zamanı da zühtü.
Abi toplucak gidiyoruz. Ver mehteri.
Allah Allah. Kim kalmış onlardan? Wesley. Wesley deyince. Onlardan bir kişi, bizden 3 kişi. Wesley ölmüş bombaya. Tamam. Kazandık mı? Kazanmışık. Tamam. Lan. Lan Wesley ölmemiş miydi?
Yok.
He, çabuk. İmha et, imha et çabuk. Tamam. Ve kazandık. Dalın abi içeri, dalın abi içeri, beklemeyin. Ben sizi bekleyin diye mi gönderdim? Bir insanoğlu yok ya. Tabi hayvanoğlu var da insanoğlu yok. Allah Allah. Nerede bu ya?
Allah Allah, nerede bu ya?
İkisini dur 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 dur. Abi ölmen lazımdı ama. Ha, bombaya mı ölmüşüm? Ben adamları öldürdüm. Neyse. Boncuk atandan devam. MP5. Buradan adam gelmesi lazım. Bir hem önden hem arkadan sıkıştırdık ve öldü. Dur bir saniye. Tamam. Bir hayvanoğlu daha kaldı. Ulan arkamdan sıkmış şerefsiz. Lan vursana, niye bekliyorsun? Ve kazandık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunu burada bulmam lazım benim. Adam olması lazım abi. Hız kesmeden devam. Yok abi burada gelin ya. Adam dur. Bizim adam mıydı o, başkası mıydı? Lan beni öldüreceksin ya. Ve kazandık. Bu videoda böyle olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.